Ben Pınar Gayretli, avukatım, Ankara'da yaşıyorum. Şehirde doğmuş, büyümüş ve yaşayan bir insan olarak aslında tarım pratikleriyle uzak bir hayat sürdüm ve çok yakın zamana kadar. Fakat gıdaya olan ilgim aslında endüstriyel tarımın nasıl bir uygulama olduğunu ve bunun hem sağlık, insan sağlığı hem de doğa üzerindeki yıkıcı etkilerini öğrenmemle oldu. Ve bunun alternatiflerini aramaya başladım. Bu noktada yollarım Yavaş Dükkan'la kesişti. Bu ürünleri üreten insanların da aslında hayatına dair daha fazla merakım oluştu. Ve onlarla bu ağ sayesinde iletişime geçtiğimde, onların üretim pratiklerini gördüğümde, tohumları atarken toprağa, kurda kuşa aşa prensibiyle sadece insan merkezli bir üretim yapmadan kendilerinin de doğanın bir parçası olduğunu benimseyerek yaşadıklarını gördüm. Ve bunun mümkün olduğu ve bunun bir parçası olma ihtimali beni Yavaş Dükkan'a bağlayan bir diğer şey oldu. O noktadan sonra Yavaş Dükkan benim için yalnızca gıdamı tedarik ettiğim bir alan olmaktan öte bir yaşam biçimi haline geldi.